Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. İngiltere'nin Antarktika'daki araştırma merkezi Halley Araştırma İstasyonu yakınlarında bulunan, Brunt buz sahanlığından bin iki yüz yetmiş kilometre karelik büyük bir parça buzul, çatlayarak kopma noktasına geldi. Avrupa Birliği Yeryüzü Gözlem Programı Copernicus'a ait Sentinel iki uydusu tarafından, buzulun çatlağı uzaydan fotoğraflandı. İngiliz Antarktika araştırması uzmanları, derin yarıklardan oluşan çatlağı havadan görüntüledi.